Önce bakış açısı mefhumunun ortaya çıktığı çok tuhaf birkaç yerden dem vuracağım. Alman düşünürü Heidegger'in bir gözlemi vardı bu. Dünyayı ve hayatı gözlemleme konusundaydı. Dediğine göre Aristo gibi bir adam işte bir deniz yumuşakçasını alıp muhafazasından çıkarıp, yani kabuğundan çıkarıp incelediğinde gerçek hayatı gözlemleyebiliyordu henüz diyor Heidegger. Ne demekti gerçek hayatı gözlemlemek? Yani kurduğu şey bir laboratuvar değildi demek istiyor adamın. Gerçek hayatta gözlemlemek demek, doğal bir varlığı gerçek hayat içinde gözlemlemek demek, onu okyanusta yaşarken incelemek, görebilmek demektir. Yani canlı görebilmek, yaşadığı gibi görebilmek demektir. Modern bilim bunu yapmıyor mu? Yapıyor. Ama Heidegger'in söylemek istediği başka bir şey var. Modern bilimin laboratuvar koşulları diye bir şey yaratmış olması. Ve insan bilimleri, beşeri bilimler de bu laboratuvar koşullarından çok uzakta değiller. Toplumu laboratuvar olarak kullanan iktidar mekanizmalarını da çok tanıdık. Yani tarih içerisinde sosyolojik bir incelemeyi, bir kent urbanization incelemesini pekala bir tür laboratuvarda yapılan bir deneye benzetebilirsiniz. Tek bir fark belki var, o laboratuvarın içinde yaşıyoruz. Yani bilim adamının kendisi de yaşıyor. Heidegger'in söylemek istediği bundan birazcık daha derin bir meseleydi. Modern bilimin kuruluşu hayat içerisindeki bir akışı gözlemlemeyi ilke olmaktan çıkarmıştır. Yani okyanustayken canlı olan bir yumuşakçayı Aristo çıkarıp inceleyip yerine bırakabilirdi. Ya da karaya vurmuş ölmekte olan bir yumuşakçanın ölümünü inceleyebiliyor. Ölüm orada hayatın bir vakası olarak var.
O varlıkla ilişki laboratuvar koşulları dediğimiz çerçevedeki ilişkiden çok farklıdır. Dikkat ederseniz laboratuvar koşulları dediğimiz tümüyle bir soyut mekanizmalar, bir cetveller, bağımsız ve bağımlı değişkenlerin önceden belirlenmesi, bir dizi test bunun etrafında, bir örneklem seçilmesi bu çerçeve içerisinde, doğrudan gözlem yoluyla yapılan ya da deney yoluyla yapılan bir test süreci. Belki Heidegger'den sonra bir adım daha atıp bu düşüncesini daha da geliştirme ve verimli kılma şansımız olabilir. Şöyle bir şey var hatırımda. Şu ünlü Pavlov'u bilirsiniz herhalde. Köpekler üzerine. Koşullu refleks deneylerini yapan yüzyıl başlarında. Bir tür günah keçisidir tabii. Pozitivist bilim anlayışının bir timsali olarak görülür. Ama bazı yazılarına baktığımı hatırlıyorum. Hiç de öyle bir adam değil Pavlov. Yani pozitivizmin öyle sembollerinden birisi. Bilimsel duygusuzluğun sembollerinden birisi değil. Bir yerde çok ince bir sözü geçiyor yanılmıyorsam. Şöyle bir şey diyor. Sanır mısınız ki benim bu birinci ve ikinci işaretleşme sistemleri, yani dildeki göstergesel koşullanma ile dildeki ikincil, yani insan diline benzer koşullanma, göstergeler sistemine dayalı, sembolik sisteme dayalı, dil düzeyi arasındaki ayrıma ilişkin olarak yaptığım bu deneyler köpekler üzerinedir. Öyle bir şey değil. Deney insan üzerinedir diyor. Yani yapılan deney, çünkü <clears throat> bu ikincil işaretleşme sistemine, dil ve dili anlama süreçlerine sahip olup olmadığını asla bilemeyeceğimiz, bu koşullanmaların Herhangi bir öznellik söz konusu değilse, ki bunun hiçbir işareti yok köpekte. Öznellik dediğimiz şeyin hiçbir işareti yok. Bunu ileride göreceğiz. Köpek konusunda değil, insan konusunda da göreceğiz. Bütün bu deney süreci neden insan üstündedir? Çünkü ben burada dil üzerine bir araştırma yapıyorum. İnsan dili üzerine bir araştırma yapıyorum. Köpekte eksik olan bir şeyi göstermeye çalışıyorum. Köpekten alamadığım bir cevabı insandan aldığım bir sistem var ve biz bu sistemin içerisinde yaşıyoruz. Buna da kültür diyoruz. Dolayısıyla Pavlov'un araştırmasının köpekler üzerine değil, insanlar üzerine olduğu anlaşılıyor. Başka bir deyişle laboratuvar koşulları bile olsa test edilen şey spesimen olarak köpek değil. Test edenin bizzat kendisi. Doğrudan doğruya o klasik hermenötik meselelerine, anlama problemine falan filan girmeyin. Baştan söylediğim gibi anlama yalnızca bir düzeydir. Yaşamımızın bir tabloyu gördüğümde onunla bir ilişki kurmak için coşkusal bir ilişki, estetik bir ilişki, bir sevinç, bir haz ilişkisi herhalde tabloyu anlamamdan önce gelir. Değil mi? Ayrıca hermenötikçilerin bu anlama problemini esas problem haline getirmelerini de pek benimsemek zor benim açımdan. Bu aynen her şeyi bir iletişim problemine Habermas'ın falan yaptığı gibi. Daha doğrusu medyanın yaptığı gibi. Medyatik süreçlerin yaptığı gibi. Bunun aynı şey gibi geliyor bana. Neyse, Heidegger'den başladık, şeyle devam ettik, Pavlov'la devam ettik. O kadar kasvetli yerlerde dolaşmayacağız merak.